Korkuyorlar millet orada korkuyor. Ya şey de var. Adam demiş ki. Size zahmet gönderirsen size zahmet bir şey yoksa millet işi yapmıyor. Herhangi bir yerde yangın yok ki abi. Cidden ben ne geldim bilmiyorum, sıçradım geldim öyle.
Bu ne ama iki tane itfaiye geldi.
Vay, iyi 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 gelmesi güzel olmuş yani. Böyle duyarlı, duyarlı olması da herkesin baksana. Baksana AFAD bile gelmiş.
Ne derse geldi.
Doğalgazlar.